Sen kıdırıyorsun kız, sen kıskandın benim hediyemi. Bad girl burada.
Yok ben kıskanmadım. Zaten ben şok oldum bir anlığına.
Canım.
Ablam bir yaşına da gelse. Çıtır gibiyim taptaze. Çabalanma boş.
Ben de dans ediyorum.
Pırlanta gibi parlıyorum.
Vallahi ben de dans edeceğim. Ben çok
Ablam bir yaşına da gelse. Çıtır gibiyim taptaze. Çabalanma boş.
Canım bugün demek ki bir diva var burada. Senin bir sesini kesmen lazım değil mi? Senin o ağzının kokusunu bir almayalım. Sen bir kendine gel. Ay bad girl yani kötü kız. İngilizcesi olmayanları çeviriyoruz.
Niye ki İngilizce bir tane söz biliyor mu Allah aşkına? İngilizce bir tane söz biliyor.
Kız sen onu da bilmiyorsun kız. He kız.
Ya sus be Allah aşkına, ben biliyorum. Ben iki üç tane bil. Ben e, İngiliz dili bilmesem de İngiliz dili konuşanlar çok iyi anlaşırım. Çok iyi onları başa düşerim. <gasps> Sen ne bileceksin Allah aşkına, sus be. Çıktı.
Kız seninle anlaşamıyor. Bad girl dur bir şey daha gelirse orada dans ederim. Kız dur yoruldum. Bunun, bunun kokusundan yoruldum. Kız bana bak. Birazdan dans edeceğim yine. Kız sen kiminle sen ne sana ne seninle anlaşabilen bir insan var mı? Hakikaten ben sana soru soruyorum şu anda.
Ay iki katı.
Ben senin için Japonca öğreneceğim ki aramızdaki iletişimi kesmek istiyorum. Çünkü Türkçe olmaz artık yani Japonca.
<laughs> Tamam. İstersen ben Azerbaycan dilinde konuşayım, sen beni anlama.
Ay bana senin zaten ne dediğini de Türkçe anlamıyoruz ki senin ne dediğini. Seni ciddiye dahi almıyoruz çünkü biliyor musun?
Ay senin o kaşından tuturum, bütün <laughs> Türkiye'yi gezdiririm. <laughs> Hiç kimse orayı süpürmeye ihtiyaç kalmaz.
Kız seni Ağrı Dağı'ndan fırlatırım.
Seni al.
Van Gölü'ne doğru uçarsın oradan. Kendine gel kız.
Neden? Bak bir tane e, nasıl söyleniyor?
Bak bak ne diyor bak bak Allah aşkına bad girl.
İkili R Hasan. Bak benim asabımı bozma.
Ne diyorsun ne diyorsun? Anam kulak zarımı yırttı biliyor musun bunun sesi? Ne diyorsun ne diyorsun?
İkili R Hasan deyirəm.
Üç kişi gül atsın bana bak. Şimdi bir hediye.
Üç insandan bir adet gül.
Şimdi sen çok konuştun ya şimdi bir hediye gelecek bana. Ortalık yıkılacak.
Tamam.
Ben de kalkacağım dans edeceğim. Sen de burada perişan olacaksın.
Tamam. Şu an üç insandan bir adet gül.
Bu da üç insan deyip sanki.
Ama burası TikTok. Savalan teşekkürler.
Bad girl beni takip et.
Son iki
Follow me. Follow me. Very very follow me. İki kişi daha gül atabilir mi?
Baran, iki insandan bir adet gül. Baran bir tane dans, ed e, dans eder misin? <laughs> Bir tane gül atar mısın?
Bunun psikolojisi bozuldu. Ay Melisa çok teşekkür ederim. Hazır mıyız arkadaşlar?
Aa, Baran bir tane gül.
Ay Esin teşekkür ederim. Hazır mıyız? Üç katı geliyor.
Sefa çok sağ ol. Samet çok sağ ol.
Hazır mıyız? Üç katı.
Çok güzel. Aşağı iki kızdı.
Şimdi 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 üç katı.
Baran teşekkür ederim.
Bahar teşekkür ederim.
Baran üç katı.
Üç katı. Aa!
Baran üç katı. <laughs> Ne başarıyorsunuz?
Ay yenilmeyeyim.
Baran teşekkür ederim.
Esin teşekkür ederim.
Cansın ama e, bazı yayınlardan, yayınlardan daha doğrusu tanıyorum.
Üç katı. Ay yeniliyorum.
<clears throat> İyi destekçi yani, atacak, çok atacak. Baran teşekkür ederim.
Olamaz.
Ay Şevval, thank you.
Üç katıdır. Sağ olun, teşekkürler. Araya bir güzel fark koysak aslında iyi olur.
Ay bismillah, ben yeniliyorum.
Ne oldu Batgiril? İnşallah reklam ya.
Şevval teşekkür ederim Şevval. Ay üç katı arkadaşlar. Şunu yenilmeyeyim. Dans şarkımı açtım. Belki dans ederiz kız. Son saniye belki bir şey gelir. Kız son beş saniye.
<laughs> Bu hala bir şey gelmez derdin. <laughs> Ama ekran tıklasın.
Ay hayır, çok umutluyum biliyor musun? Gelir belki. Kız yeniliyorum. Anam gelmedi.
Baran teşekkür.
Hey!
Batgiril teşekkür ederim. Batgiril teşekkür ederim Cansın. Teşekkürler gerçekten. Ben onu o yüzden söylemedim. Ben seni tanıdığım için söyledim. Yani iyi destekçi olduğun için söyledim. Yani hiçbir karşılığında ben bir şey söylersem karşılığında bir şey beklemeden söylerim hep. Tanıyorsam da söylerim. Yani bunda utanacak bence sakınacak bir şey. Yok, güzel konuştum biliyorum. Teşekkür ederim Cansın. Gerçekten beni çok utandırdın ama hiç gerek yoktu.
Hmm. Ay Bad Girl gitti oraya aslan attı.
<laughs> Batgiril sana selam söylüyor. <laughs>
Ay inanmıyorum. Bad Girl gitti oraya aslan attı. Bismillahirrahmanirrahim.
İşte söylüyor ya, dir e, Ezer'e selamımı söyle. Ezer.
Bad Girl mi diyor?
<laughs> Batgiril Cansın.
Hmm, ben şok biliyor musun? Şok oldum.
<laughs> Dans et şimdi bakayım Ezer. <laughs> Ekran tıklasın.
Ana, Bad Girl senin destekçin miydi?
Yok, benim destekçim değil. Ben Badgirel'i tanıyorum. Biliyorum yani nasıl güce sahip olacağını, hiçbir şey o yüzden söylemedim bizimkilere.
Aa.
Yani bizim de aslında güzel destekçilerimiz var da şu anda yok. Ama ben o kızı tanıdığım için e, biraz da seviyorum. Yani böyle söyleyeyim.
Ay ben şok şok şok.
Yani teşekkür ederim. Gerçekten hiç karşılık beklemiyordum.
Tüh.
Böyle bir şey beklemiyordum. Amacım da zaten o değil. Benim hiçbir zaman da öyle bir şey amacım olmadı. Ben bir şey söylersem yine söylüyorum. Karşılığında bir şey e, söylemeden. Bye Grill. Teşekkür ederim. Cansın, seni öpüyorum. Teşekkürler.
Ay Rüya, thank you.
Yani e, bugüne kadar bana bu kadar güzel bir destek olmamıştı kızlar. Teşekkür ederim.
Ana. Arkadaşlar ekranlara çift tıklayın.
Üç katı herkes ekran tıklasın.
Haydi ekranlara çift tıklayın. Haydi.
Üç katı arkadaşlar, ekranı tıklayın bakayım.
<laughs> Ezher'in morali bozuldu.
Kız beklemiyordum.
<laughs>
Ay Wolf Cup teşekkür ederim.
Vallahi ben de hiç beklemiyordum. Sadece ben içimden geçeni sadece söyledim.
Hayır ben dedim acaba bir şey mi dedim de böyle yaptı. Ama zannetmiyorum, bir şey de demedim ki, teşekkür ettim normal.
Çocuklar ekran tıklayak zəhmət olmasa. Full ekran tıkı.
Arkadaşlar ekranlara çift tıklayın haydi. Haydi herkes ekranlara çift tıklasın. Vallahi çok kötü yenildim. Hepiniz hoş geldiniz.
Ya Badgür'ün teşekkür ederim. Ben ne kadar teşekkür etsem yani az kalır yanında. Çocuklar ekran tıklayın zəhmət olmasa. Full ekran tıkı.
Haydi ekranlara çift tıklayın.
Tık tık please ekran tıkı. Ne
Arkadaşlar üç kişi gül atabilir mi?
<laughs> Badgür'ün lafında. <laughs> Üç insandan bir ədəd gül.
üç kişi gül atsın. üç kişi gül çabuk.
Uşaqlar full ekran tıkı. Bir, e, üç insandan bize bir ədəd gül.
Mesajına mı cevap vermedim?
Baran bir tane gül atar mısın? <clears throat>
Ne yazmadım mesajına? Ay arkadaşlar şimdi şöyle. Bad Girl demiş ki eğleniyorduk Ezher demiş. Ben dans etmeye devam etmedim çünkü hastayım. Bugün daha ilaç aldım çünkü dans edemiyorum. Ateşim çıkıyor hemen. Ve dün gece de acildeydim ben. Cevap vermedim değil. Hani dans etmememin sebebi var.
Baran teşekkür ederim. Son iki insandan bir ədəd gül. Çocuklar son iki insandan bir ədəd gül.
İki kişi gül atabilir mi? İki kişi gül. Yoksa bilerek okumadım değil dedim zaten.
Uşaqlar son iki insandan bir ədəd gül.
Ay son bir Rüya teşekkür ederim. Ay Umut teşekkür ederim. Bahar teşekkür ederim.
Tamam teşekkür. Ay son bir ədəd gül yaşatmadınız. Ezel hoş geldin.
Ekran arkadaşlar üç katı haydi. Haydi haydi haydi. üç katı haydi. üç katı. Valla normalde daha çok dans ediyorum biliyorsunuz ama çok hastayım arkadaşlar. Çok kötüyüm. Umut teşekkür ederim. Rüya thank you.
Azerbaycanlıları Azerbaycanlılar burada. Hoş geldin bakalım ekranda ne dedim?
Ay Varis teşekkür ederim. Ay Rüya thank you. Hepinize kocaman kalp. <coughs>
Lay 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 lay. Ay uşaqlar ekran tıklayaq. Ay bacı mənə bir dənə şeylər, havalar gəl gedir. Bir keyfim olur, bir keyfim olmur.
<clears throat>
Çocuklar ekran tıkı zəhmət olmasa full ekran tıkı kim ne bacarır? Tık tık tık. Şöhret bizde, sizde ne var? Haydi söyle. Nay nay nay. Axşamın xeyir, nətərsən, yaxşıyam, hansını necəsən? Ezər çox şokdadır. Şokda Ezər, şokda mı?
Kim diyor?
Ben söylüyorum.
Ay ben şok, ben şok, ben şok.
Şokta mısın? <laughs> Adelina demişken şoktayım, şoktayım. <laughs> Ama ekran tıklasın.
Kız ekranlara çift tıklayın kız.
Bokfire teşekkürler.
<coughs> Kız arada çok az fark var kız. Bir şeyler yapsın birisi.
Tamam, teşekkürler. Bokfire teşekkürler. Son biraz, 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 biraz. Tık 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 tık. Tamam, teşekkür ederim. Uşaqlar full ekran tıkı. <laughs>
Ekranlara çift tıklayın.
Bakşa bakşa kaldım.
<clears throat> Çok kötü oldu bu. O da mı Azerbaycanlıydı?
Yok, Baytgiril mi?
He.
Yo, Türk.
Sen de Türksün kız.
<laughs> Ben Azerbaycanlıyım ama ekran tıklasın zəhmət olmasa.
Türk sayılmıyor mu?
Bana artık Azerbaycan, bana Azerbaycan Kürdü söylüyorlar.
O ne demek be?
Azerbaycan Kürdü deyilen bir şey var.
Gerçekten öyle bir şey var mı?
Evet, ben birinci kez duyuyorum. Bana hep öyle söylüyorlar. Adamın sesi soluğu kesildi. Evet. <laughs> Evet.
Şok oldum çünkü şok.
Ama ekran tıklasın.
Hayır ben şeyi anlayamadım. Dediğim bir şeye mi alındı yoksa senin destekçi miydi? Ben orayı anlayamadım tam.
Yok. Benim destekçim değil ama <laughs> teşekkür ederim. O benim e, bazı gördüğüm kişilerden biri söyleyeyim. Dame'ye teşekkür ederim.
<clears throat> Arkadaşlar üç katı geliyor, bekleyiniz. <clears throat>
İnşallah ekran tıklayak zəhmət olmasa.
Ben zaten o, o lafı söylerken karşılığında bir şey beklemeden söyledim. İçimden gelip geçtiği için.
Sen ne söyledin ki ben orayı da anlamadım. Sen ne söyledin?
Ben söyledim, e, ben onu tanıyorum. Nasıl bir destekçi olduğunu, iyi destekçi olduğunu biliyorum söyledim. O da <laughs> önünden Murat patladı. Sana üç insan.
Üç kişi gül atsın. Üç kişiden gül alabilir miyim?
Çocuklar, üç insandan bize bir adet gül. Damet, Fire.
Arkadaşlar üç kişi gül atsın.
Damet teşekkürler. Sana son iki neferden bir adet gül. Tolga bir tane gül atar mısın lütfen? Sen de at bakayım, bir tane gül at bakayım.
Arkadaşlar süre gidiyor. Üç kişi gül atsın çabuk.
Dogfire. Bir tane gül attığında xahiş eləyirəm.
Anam süre gidiyor.
Ay gözüm rengi açtı. Blossom çok sağ ol. Teşekkürler. Son bir adet gül. Seboş çok sağ ol. Rica etsem demeye bakar mısınız? O kadar vallahi boş bekar değilim. Hikmet teşekkür ederim. Son iki kısa. İnşallah üç katıdır. Ne bacar selin? Üç katı. Haydi arkadaşlar. Haydi uşaqlar. Səmnə, sənə heç nə deyəmirəm. Özüm <laughs> baxsan başa düşərsən. Uşaqlar Black tıkı.
Anam ekranlara tıklayın kız.
Ay Səmnə sən mümkünatı yoxdur ki baxmayasan.
Yağmur hoş geldin. Hepiniz hoş geldiniz aşkolar.
Nenem, ay nenem izliyor, selam bekler. Merhabalar efendim, üç katıdır. Baran, üç katı. Hikmet Bey çok sağ olun. Dame'ye teşekkür ederim. Rüzgar teşekkürler Cansın. Rüzgar Birlik Bey'in sevden at. Özel bir şarkı açsana. <laughs> Black Rock.
Ne şarkısı kız?
Ben ne bileyim vallahi oradan bir tane güzel şarkı aç. Ayda bir tane şarkı vardı. Çarpıntıda bir tane şarkı var ya.
Çarpıntı ne?
Çarpıntı yeni dizi var ya, orada bir tane şarkı vardı. Melike'nin e, dinlediği şarkı. Ben o şarkıyı istiyorum. O şarkıyı açsana. Oraya yaz bak.
Ben bilmiyorum ki. üç D hoş geldin. Ben onu bilmiyorum ki ne olduğunu.
Yaz, e, e, yaz çarpıntı arka e, şarkı. <laughs> Ezel var ya. <laughs> Ezel bana şu anda düşman gibi bakıyor. Ay Ahmet.
Şu an düşünüyorum ki acaba dediği şey ne olabilir?
Vallahi bir şey söylemedim ama ekran tıklasın.
<coughs>
O şahlar ekrana tıklayın. Kim neyi bacarır?
Aa Ece çok teşekkür ederim. Ece. Bu mu? Ece. Bu mu? Değildir bu.
Yok bu değil.
Ece.
Şahlar Baran kaybetmeyelim lütfen.
Güzel. Poison, ben de Poison'ın bir şarkı.
Ben bulamıyorum onu.
Orada Melike'nin şarkısı var. Orada Melike'nin şarkısı var ya, onu onu. Çarpıntı Melike'nin e, dans etti. Yok. Melike'nin şarkısı yaz böyle çıkacak. Çarpıntı Melike'nin.
Bu sen nereden buldun bunu ya? Ay Ece çok teşekkür ederim aşk kuşu. Bu mu?
Ay neden bilmiyorum.
Saplandı kalbime saplandı, canıma kastın mı var?
Bu mu?
Beni kalbimden vuranlar, evet bu. Bak bu şarkının ismi bu. Beni kalbimden vuranlar. Az siz sevirəm dana yaxşı var.
Ece çok teşekkür ederim aşkım.
Ay masaldan Sahil.
Aşkı saniye hoş geldin.
Yer al.
Abla,
Çok teşekkür ederim Ece.
Ezel.
boş aşkın.
Beni kalbimden vuranlar var ya, o şarkıyı söylüyorum. Bir saattir düşünüyorum. Bulamadım. Sonunda buraya yazdılar.
Yani bir şarkı açacağız.
Beni,
on gün sürdü.
beni kalbimden vuranlar var.
Melike değil İrem Derici söylüyor bunu.
Beni kalbimden.
yüz yıllık şarkı.
Önümde diz çöküp ağlayacak.
Bu şarkıyı baştan koysana.
Beni kalbimden vuranlar,
Ya başını niye dinliyorsun? Başını o kadar dinlemeye ne gerek var?
Var işte, güzel.
Cadı teşekkür ederim. Prenses Cadı.
Başlangıcı güzel. Ne yapıyorum be?
Arkadaşlar iki katı geliyor. Üç kişiden gül alabilir miyim? Kafama bir aslan yedim de moralim çok bozuk o yüzden. Bunun destekçisi bir tane aslan attı kafama.
beni kalbimden
Krallar için zaten beleşti.
Bir de üstüne hastayım.
vuranlar var ya.
Moralim iyice bozuldu.
Sürüne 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 kapımı çalacak.
İki kişi gül atabilir mi?
Ezra teşekkür ederim.
Kız kız gülenler
Evet.
İki kişi gül atabilir mi?
var ya. Kapanıp önümde diz çöküp ağlayacak.
Prenses Cadı teşekkür ederim.
Beni kalbimden vuranlar
Son bir kişi.
Elli çok sağ ol.
var ya.
Kızlar.
Sürüne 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 kapımı çalacak.
üç D teşekkür ederim.
E karşıma geçip kıs kıs gülenler var ya.
İyiyim, sen nasılsın? İki katı.
Kapanıp
Şu aslan bana da gelsin artık. Şu aslan bana da gelsin.
İki katı.
eder miyim?
İki katı ne beceriyorsanız arkadaşlar.
Deli miyim?
Hay iki katı hadi ya. Ece teşekkür ederim.
İsmine bir çizgi attım.
Ece çok teşekkür ederim. üç D teşekkür ederim sana da.
Benim hayatım. Bükeceksin boynunu güller gibi sararıp, acemi balık gibi ağlara dolanıp, pişman da olsam, kapımda yatsan, tarih bile yazsan, kimin umurunda?
Ay iki katı hadi. Yeter kız.
Da. Ya sen ne kadar moral bozucu bir insansın. İmkan versene şarkı gül gibi şarkı.
Ya istemiyorum yeter ya. Canım sıkıldı bu şarkıdan ya.
Canım sıkılmadı. Ben burada oynuyorum ya, sen ona kuduruyorsun ama ekran tıklasın kıskan.
Yok yok sen oynamandan değil. Bu şarkı, yayınım çok düştü bu şarkıdan sonra kız.
Uşaqlar ekran tıklayaq, sən nə bilirsən şarkıları. Mən qızımın e, rəqsə apara bil bilərəm, bilirəm Süleyman hara.
Ecem benim canım Ececiğim. Çok teşekkür ederim. Ece kız profildeki sen misin?
Yanma, uşaqlar ekran.
Sanki kara kalemle çizilmiş gibisin kız.
<laughs> Bu ekran tıka.
Ya Ececiğim bu güzellik ne kız?
Uşaqlar ekran tıklayın lütfen.
O kadar ki bir alerjim var. İnanamazsınız. Görünüyor mu? Bakın bütün vücudum böyle. Neler geldi başıma bir bilseniz.
Ne oldu?
Nurcan teşekkür ederim. Ya ben on gün önce bir antibiyotik kullandım, tamam mı? Antibiyotik ne olduğunu biliyor musun?
Ay yok, nasıl yani?
Antibiyotik.
Ne antibiyotiki?
He. Ben on gün önce antibiyotik kullandım. Bende alerji yaptı antibiyotik. Şu anda bütün vücudum kıpkırmızı. Dün gece de ben bayılacak gibi oldum. Hemen kalktım hastaneye gittim. Dedim çok kötüyüm, bayılacağım. Hastaneye gittim, dedi ki antibiyotik sende